Başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aaberfa Waffle'dayız. Bakırköy İncirli'de bulunuyor. Daha önceden de birkaç kez deneyimlemiştim zaten. Hoşuma gittiği için bu sefer sizinle de buluşturmak istedim. İncirli'de ara bir sokakta ama bu lezzeti sizin de tatmanızı istediğim için Latife tatlısını sizinle tanıştırmak istedim. Bunun için bugün sizlerleyiz. Evet, Latife tatlımız da geldi. Şimdi onu deneyimleyeceğiz tekrardan. Sizinle daha iyi bir şekilde anlatabilmek için sonuçta lezzetin hep aynı olduğunu bilmediğimiz sürece bu sizlere mahcup olmak durumunda kalmamak adına tekrardan deneyimliyoruz.
İçeriğinden de biraz bahsedelim mi?
Vallahi içeriğinden ben yerken hepsi muhteşem göründüğü için bir şey anlatmak istemiyorum bununla alakalı. Yani Belçika çikolatası var, muz var.
Tamam.
Kendi özel hazırladıkları neydi onun adı ya? Muhallebisi var.
Muhallebi.
İşte çilek, fındık olarak var. Biraz Hindistan cevizi var. Ve kendi özel hamurundan yapılmış olan bir brownie var içinde. Bu şekilde şöyle bir zaten şöyle açtığımızda göreceksiniz. Yani dolu dolu çikolata. Hani tatlı krizi geldiyse bana doğru. Yani meyve çikolata nasıl söyleyebilirim size? Çikolatası gayet başarılı. İçindeki meyveleri zaten diri ve taze. Onlar da gayet güzel. Yani size tavsiye ediyorum. Gelip burada deneyimleyebilirsiniz. Zaten pişman olmayacağınıza emin olabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Merhaba Aybars Ege, hoş geldin.
Merhaba.
Aybars Ege'yi şu anda biz Erba Kafe'de tatlı yerken tanıştık kendisiyle. O da waffle hakkında birkaç bir şey söylemek istiyormuş. Waffle hakkında yorumlarını alacağız kendisine. Evet Aybars Ege. Şimdi senin tatlı hakkındaki yorumlarını da alalım mı? Yani benim takipçilerime ne söylemek istersin? Waffle'ını beğendin mi buranın? Yani iyiydi, kötüydü, çikolatası azdı, fazlaydı.
Güzeldi.
Güzel miydi? Yani bir daha gelmek ister misin buraya tekrardan? Peki benim takipçilerime ne söylemek istersin? Yani kanalı beğensinler mi, abone olsunlar mı?
Beğensinler.
Bizi takip etsinler değil mi?
Biz bile takip ediyoruz de.
Biz bir de takip ediyoruz.
Teşekkür ederim. Peki senin ekstra söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Yani abilerine teşekkür etmek istemez misin mesela?
Teşekkürler.
Yani güzel lezzetlerle bizi buluşturdukları için.
Harika bir lezzetti.
Biz de teşekkür ediyoruz. Seninle de tanıştığıma memnun oldum bu arada.
Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar, Aaberfa Waffle'da bugün Latife'yi deneyimledik. Tadı, servisi, hizmetleri 10 numaraydı. Size tavsiye ediyorum dediğim gibi. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.